Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber park videosu çekeceğiz.
Geç şuraya çık Arya.
Hayır.
Hayır, çok kolay.
Hayır.
Hayır hayır, çıkmasın oralara.
Haydi oyna.
Arya'nın bebeğini biri almak istemiş. <laughs> Ne yapıyorsun Arya?
Ha böyle. Şu araya var.
Evet Arya. Bisiklet sürmeye mi karar verdin?
Evet.
Bu tarafa doğru sürme istersen. Dönelim bu tarafa doğru gel.
Hayır, orada bir şeyler var. Ben orada.
Kenara dikkat et, tamam mı? Çok güzel bir hava var bugün. Arya ile bunu değerlendirmek istedik. Şöyle çok güzel bir park yapmışlar.
Gelin arkadaşlar. Bakın burada şeyler var.
Ne onlar Arya'cığım?
Güzel fena.
Musa, Musa şunu alır mısın?
Bakın şurada bir boncuk var. Şöyle mi? Ha, şöyle.
Arya bisikletini bebeğini orada bıraktık ama onu alalım istersen.
Arya, arkadaşlarına oradaki şeyi göstermek ister misin?
Neye?
Bak.
Aa bakın orada uçak vardı. Aa ben şurası.
Arya, nasıl yeni parkı beğendin mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi burası?
Evet. İyi.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ya.
Çok güneş var değil mi bugün? Baba nerede Arya?
Baba şurada. Bunları çıkaralım.
Bebeğin nerede?
Nerede?
Merak etme, güvenli ellerde. <laughs> Musa Bey, neler düşünüyorsun?
Baba bunu çıkar.
Tamam, az daha sür.
Ay.
Ben keserim.
Onlar eve gidince çıkarız. Burada olmaz Arya o.
Diye. Vay.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Eğleniyor musun? O zaman görüşürüz de kapatalım Arya.
Görüşürüz.
Halim mi kaçtı? Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Beğenmeyi unutmayın.